Hop, okullar tatil.
Tatil mi? Online eğitim bitti mi amirim? İstersen yukarı çıkalım, Damla kızımızın canı sıkılmasın.
Oğlum bütün kapıları aldım ya, onun için öyle dedim. Senin aklın nerede Hulusi?
Kerami.
on dört kural.
Tamam onu biliyorum. Mehmet Ali'lerin mutfak lavabosu su akıtıyor sanırım.
Nereden biliyorsun?
E bizim e, mutfağın tavanı ıslanmış yani. Ben bir yukarı çıksam. Hayır akıtırsa devamlı. E, badana bozulur kabarır yani. O yüzden dedim. İş çıkmasın başımıza.
Otur oturduğun yerde Arife ya sen de şimdi.
Amirim ben boya badana işinden anlarım. Bir çıkayım ben bir bakayım istersen.
Sen dur şimdi, sen dur. Çok mu ıslanmış Arife?
Yani bayağı yavaş yavaş ıslanıyor, büyüyor yani. Şimdiden biz önlemimizi alalım da sonra damlaya damlaya göl olur maazallah.
Allah korusun amirim, kış günü boya badana işi de hiç çekilmez ya. Yani koku çıksın diye kapıyı pencereyi açsan rüzgardan hasta olursun. E açmasan bu koku nasıl geçecek? Ya bir çıkıp bakalım derim ben.
Haklısın bakalım. İyi ara o zaman bakalım. Telefon etmeden çıkmayalım. Malum on dört kural.
Tabii tabii. Alo oğlum.
Efendim anne?
Evladım sizin e, mutfak lavabosu var ya hani musluğu, onun musluğu su akıtıyor mu?
Yok anne.
Ha, anladım, akıtıyor demek.
Akıtmıyor anne.
Hmm, madem akıtıyor, onu halletmek lazım. Tamam çocuğum. Sen şey etme, ben şimdi gelir hallederim. Sen işine bak.
Ne olmuş Arife?
Daha ne olsun? Daha ne olsun Kerem?
Ne olmuş yenge, musluk mu patlamış? Ben hemen çıkıp halledeyim.
Evet, ben biliyorum da bir şey söylüyorum, öyle değil mi? Musluk patlamış işte. Ben gidip bakayım şuna.
Arife bahane yaratma kendine şimdi.
Ya Kerami ne bahanesi? Mutfağım su içinde kaldı. Yerler, tavan, her yer sırılsıklam yani.
Yenge istersen ben de seninle geleyim yukarıya. Hani acil bir şey olur ben hemen müdahale ederim.
Yok, sen otur oturduğun yerde. On dört kural.
Allah Allah. Anne bu musluğun neresi akıtıyor ya?
Evladım ben sana yalan mı söylüyorum Mehmet Ali? Bizim ev göle döndü çocuğum. Aa neredeyse ya paçalarımızı sıvayıp öyle yürüyeceğiz evin içinde. Baban yani elinden gelse kayıkla gezecek. Hulusi abim boy veriyor.
Allah Allah. Ben bir gidip bakayım o zaman anne.
Yo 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 sen gitme. Onlar aşağıyla ilgileniyorlar. Asıl burası sahipsiz kaldı evladım, burası sahipsiz kaldı. Aa, bu brokoli ne ayol?
Ben yedim anne.
Sen iyi misin? Sen sevmezsin ki brokoliyi. Dur, ben sana şöyle güzel bir yemek yapayım evladım. Tabii bak iki saat gelmedim, ne yemeklere kalmışsın. Ay suratına bak, kaşık kadar kaldı.
Anne, hakikaten şöyle güzel bir şey yap da yiyeyim ya. Aslı gelmeden son zamanlarımın şöyle tadını çıkarayım bari. Ama Aslı gelince git çünkü ortalık çok gergin anne.
Dur bakayım sen şimdi.
Ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ayfer'in yanında konuşup içimdeki şiddet eğilimini ortaya çıkarmak istemedim Mehmet Ali. Ama acilen okula gidince de konuşamadım.
Aslı ben tamam ne konuşacağını biliyorum. Ben Deniz konusunda hata yaptım, farkındayım.
İlk aşkım sensin Aslı. Sana görür görmez vuruldum Aslı.
Hayatım sen beni yanlış anladın.
Ay Mehmet Ali bir sus Allah aşkına ya. Evet ben seni çok yanlış anladım.
Ya ben sana ne söylediysem doğruydu.
Ay Mehmet Ali hala yalan söylüyorsun. Sus bari suçunu kabullen.
Benim tek suçum Deniz'i tanıtırken yalan söylemekti. Ya keşke liseden arkadaşım olduğunu söyleseydim.
Eski sevgilin olduğunu.
Tamam. Eski sevgilim olduğunu söyleseydim. Ama ilk aşkım olduğu kısmı kesinlikle doğru değil. İşte o, o zamanlar ergenlikle söylenmiş, onun verdiği heyecanla öyle söyleyivermişim ben Deniz'e. İster gençlikte, ister çocuklukta. Yani ne dersen de ciddiye alınacak bir şey değil. Benim ilk gerçek aşkım sensin Aslı'cığım, inan buna. Ben sana değil, Deniz'e yalan söyledim.
İnanmıyorum.
İnan. Kendimi pataklayacağım ya. Hayatım sana yalan söyleyerek büyük bir kusur işledim. Yani çok haklısın ama ne yaptıysam seni kaybetmekten korktuğum için yaptım.
Hı hı. Beni kaybetmemek için hayatta en sevmediğim şeyi yaptın Mehmet Ali. Yalan söyledin, bravo.
Aşkım çok haklısın, çok özür dilerim.
Nereden bileyim ben şimdi gerçekten özür dilediğini? Ha? Ya şimdi de yalan söylüyorsan?
Söylemiyorum Aslı, yalan söylemiyorum ya.
İnanmıyorum.
İnanman için ne yapmam lazım? Söyle vallahi hemen yapayım ya.
Anne ne işin var senin burada?
Mehmet Ali odanızdan bir şey istedi. Ben de onu getireyim diye buraya geldim çocuğum.
Ne istemişti Mehmet Ali?
Tişört. Ama şey Damla getirdi.
Getirdi ama o tişörtü biz bulana kadar ortalık dağıldı. Ben de onları toparlayıvereyim dedim.
Hı hı. Kural on beş. Biz evde olmasak bile asla ama asla yatak odamıza girilmeyecek.
Tamam çocuğum. Mehmet Ali istemese ben sizin odanıza girer miyim hiç evladım? Neyse hadi ben sizi yalnız bırakayım. Sen toplarsın artık.
Mehmet Ali bir açıklama bekliyorum.
Hayatım terlemiştim annemden tişört istedim. Ne var bunda?
Ne yok ki? Annen var, yalan var, dolan var. Ne yok ki?